Hazreti Osman radıyallahu anh'ın babası Affan. Beşinci babada Allah Resulü'nün nesebine ulaşıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük dedesinden olan Abdi Menaf da cihan peygamberinin pak soyuyla birleşiyor. Fil vakasından altı sene sonra kainatın iman beşiği olan Mekke'de dünyaya geldi. İki cihan sultanından altı yaş küçük. Büyük mal ve servet sahibi. Güzel huylu, orta boylu, esmer renkli ve güzel yüzlü. Kainatın efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem sözüne göre ikinci Yusuf aleyhisselam. otuz dört yaşındayken hidayete ermiş Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın eliyle ebedi kurtuluşa erdi, Müslüman oldu. Müslüman oluşu şöyleydi. Öteden beri Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile samimi arkadaştılar. Hazreti Ebubekir sonsuzluk yoluna ayak basınca arkadaşı Osman'ı da ilahi devletin saltanatına davet etti ve onu Allah Resulü'nün saadetli huzuruna götürdü. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Ya Osman, Allah'ın ihsan ettiği cennete rağbet et. Ben sana ve bütün insanlara hidayet rehberi olarak gönderildim. Ve Osman radıyallahu anh derhal kabul etti. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür aleyhissalatu vesselam. Bu hadiseyi kendisi şöyle anlattı. Allah Resulü'nün o güzel dilinden duyduğum sözler o kadar saf, sade ve o kadar manalıydı ki hemen kalbimde yer etti. Derhal kendiliğinden ağzımdan şehadet kelimeleri döküldü. Elimi onun eline verdim ve Müslüman oldum. O zamanlar müşriklerin baskıları, insafsızlıkları had safhadaydı. Yani İslam'ın çile devriydi. Hazreti Osman da bu çileler deminde nasibini aldı. Müslüman olur olmaz kabilesinin ve aile kolunun türlü cefalarına maruz kaldı. Allah'ın izniyle onlara göğüs gerdi ve hak yolundan kıl kadar dönmedi.
Amcası Hazreti Osman'ın Müslüman olduğunu duyunca öfkelendi. Onu bir direğe bağlayıp dövmeye başladı. Demek öyle. Şimdi eski dininden dönüp yenisine bağlandın ve onun peşine gittiğin için işte şimdi seni bu direğe bağladım. Tekrar atalarının dinine dönmedikçe buradan kurtulamazsın. Genç mümin vallahi dedi, ey amca, ne yaparsan yap, ben mukaddes İslam'ı asla bırakmam. Amcası şaşırdı kaldı. Hazreti Osman'dan böyle bir celadet beklemiyordu. Fakat iman devleti Hazreti Osman'ı radiyallahu an kahramanların kahramanı yapmıştı. Onun tek gayesi vardı: Allah'ın rızası, Resulünün hoşnutluğu. Amcası inadına devam etti. Günlerce işkence etti. Günlerce bağlı tuttu. Fakat Hazreti Osman radıyallahu an bu zulme meydan okuyordu. Nihayet amcası onu salıvermekten başka bir çare bulamadı. Çünkü ne yaparsa yapsın imanından zerre kadar taviz vermiyordu. Haya ve edep incisi Hazreti Osman'ın radıyallahu anh lakabı Zinnureyn, yani çifte nur sahibi. Mutlaka duymuşsunuzdur. Bu lakaplandırılışın sebebi birbiri arkasından kainatın efendisinin iki kızını almış olması. Evvela Hazreti Rukiye ve sonra Ümmü Gülsüm. Kainatta bir peygamberin iki kızını almış ilk ve son insan. Onun için çifte nur sahibi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Her peygamberin bir arkadaşı vardır. Benim cennet arkadaşım Osman'dır. Bu ne büyük bir saadet. Hazreti Rukiye radiyallahu anha, Hazreti Osman'la Habeşistan hicretine katıldı. Sonra Medine'ye geldi ve Bedir gazası esnasında Medine'de vefat etti. Ümmü Gülsüm Hazretleri de kız kardeşinden sonra yine Medine'de Hazreti Osman'ın zevcesi oldu ve bir yıldan az bir müddet Hazreti Osman'ın zevceliğinde kaldı. Çocuk doğuramadan bu fani aleme veda edip ebediyet yurduna göçtü o da. Hazreti Osman radıyallahu an ölen zevcesi için ağlıyordu. Bunu gören Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Osman, vefat eden zevcene ağlama. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer bende arka arkaya ve teker teker ölecek yüz tane kızım olsa, yüzünü de hiç kalmayıncaya kadar diğerini sana nikahlardım."
Vefa hazinesi ve cömertlik denizi Hazreti Osman bir gün Allah'ın Resulüne dört deve yükü buğdayı hediye olarak göndermişti. Peygamber Efendimiz bu hediyeleri muhacir sahabilerine dağıttılar. Hazreti Osman bunu duyunca dört deve yükü daha gönderdiler. Allah'ın Resulü bunları da Medineli sahabilerine dağıttılar. Yine bunu öğrenen Hazreti Osman radıyallahu anh dört deve yükü daha gönderdi. Alemlerin Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bunu da zevceleri arasında taksim ettiler. Sonra Hazreti Osman'ın adamlarına sordular. Osman'a ne kadar buğday gelmişti? On iki yük, ey alemlerin Resulü. Varlık nuru, Hazreti Osman'ın kendi evine hiçbir şey bırakmadığını anlayınca, mukaddes ellerini ulvilik alemlerine kaldırıp şöyle dua ettiler. Ya Rabbi, bana ihsanda bulunanların hepsinin karşılığını verdim. Fakat Osman bin Affan'ın ihsanının karşılığını vermekten aciz kaldım. Ey ihsanı bol Rabbim, sen ona en iyi mükafatı ver. Ve Allahu Teala Resulünü mahzun etmedi. Cebrail aleyhisselam gökler aleminden süzüldü ve sonsuzluk nebisinin huzuruna geldi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Cenab-ı Hak sana selam ediyor. Osman'a selamımı söyle. Biz ondan razı olduk, onu cennette sana komşu edeceğiz. Arasat hesabını ondan kaldırdık. Sen onu mükafatlandırmaktan aciz kaldınsa, biz ona mükafat vermekten aciz değiliz. Bu haberi Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan duyunca mutluluğundan uçacak gibi oldu ve şükür secdesine kapandı. Hazreti Osman radıyallahu anh yine bir gün yedi tabağı altınla doldurup hizmetçileriyle Allah'ın Resulüne gönderdi. Hizmetçiler Peygamber Efendimizin huzuruna varıp hediyeleri bir bir takdim ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem memnun oldular ve Efendinize selam söyleyin. Hediyelerini kabul ettim, memnun oldum. Hizmetçiler, ey Allah'ın Resulü dediler. Efendimiz tabaklarla birlikte bizi de size hediye gönderdi. Topyekün zaman ve mekanın ve bütün mahlukatın peygamberi ellerini açtılar. Ya Rabbi, Osman'ı sana havale ettim. Derhal Cebrail aleyhisselam geldi yine. Aziz ve celil olan Allah'ın ilahi fermanını bildirdi.
Ey Habibim! Osman'a benden selam söyle. Huld ve Naim cennetlerini bu hediyesine karşılık ona bağışladım. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla küfür ordusu cenk halinde, İslam ordusunda yiyecek sıkıntısı başladı. Allah'ın Resulü gayba aşina gözlerle bakıp dediler ki, vallahi Allah size güneş batmadan yiyecek gönderecektir. Bu sözleri duyan Hazreti Osman, Allah'ın Resulü yalan konuşmaz diyerek hemen harekete geçti. Aradı, taradı, bir yerde on dört deve yükü yiyecek buldu. Ne istedilerse hepsini satın aldı. Oldukça pahalıya almıştı. Lakin vakit yoktu. Efendimizin huzuruna getirdi hepsini. Ey Allah'ın Resulü dedi, Osman'ın Allah'a ve Resulüne hediyesidir. Ebedi hayat müjdecisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini Allah'ın hacet kapısına açtı yine ve şöyle dua etti. Ey Allah'ım! Osman'a hayır ver ve onu hayırla mükafatlandır. Bu duaya gözyaşlarıyla beraber Hazreti Osman radıyallahu anh da amin dedi. Kendisi Habeşistan'a hicret eden Müslümanların başı, dört büyük halifeden üçüncüsü, cennetle müjdelenen on kutlu sahabiden biri. Bütün malını Allah yolunda harcayan, bütün ömrünce gece sabahlara kadar namaz kılan bir insan. Belli başlı bir yerde kuyu açanın cennetlik olacağına dair bir hadis üzerine yine hemen servetini dökerek kuyular açtırmaya başladı. Bir Yahudinin kuyusu vardı. Yahudi bu kuyudan gayet yüksek fiyatla insanlara su satıyordu. Hazreti Osman Yahudi'ye gitti, kuyunun yarısını on iki bin dirhem karşılığında satın aldı ve şu teklifte bulundu. Ya bir gün sen, bir gün ben nöbetleşe su çekelim. Yahut kuyunun öbür yarısını da bana sat. Eğer satmazsan ben nöbetimde bir kova yerine iki çekerim. Yahudi nöbetleşe çekmek yolunu tercih etti. Fakat Müslümanların iki misli su çektiklerini görünce kuyunun öbür yarısını da sekiz bin dirheme satmaya mecbur oldu. Böylece kuyunun toplamına yirmi bin dirhem ödeyerek satın aldı ve o zamanlar susuzluktan kıvranan Müslümanlara bedelsiz olarak vakfetti.
Tebük gazasına çıkılacağı sırada sahabilerin çoğu piyade ve sefer malzemeleri eksikti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, askerin zorluğunu kolaylaştıranlara ve onları techiz edenlere cennet var buyurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh yine üç yüz deveyle bin dinar verdi. Bütün peygamberler hayatlarında bir kimseyle fahretmişler, yani övünmüşlerdir. Ben de Osman bin Affan'la övünürüm buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Osman radıyallahu anh Bedir ve bir iki gazadan başka bütün cenklerde Allah Resulü ile beraber bulundu ve nice kafirin ciğerini deldi. Bedir gazasına katılamayışı, hasta bulunan zevcesi Rukiye annemizin yanında kalışı yüzündendi. Hazreti Osman'ın savaşa katılamadığı için üzüldüğünü gören kainatın efendisi, Bedir'de bulunan bir adamın sevabı ve hissesi sana da vardır, dedi. İştirak etmediği bir iki gazada ya elçi olarak bir yere gönderilmiş yahut da Allah Resulüne vekil olarak Nur şehri Medine'de bırakılmıştı. Yine Hudeybiye'de yapılan anlaşmanameyi Cihan Peygamberi Mekke'ye onunla gönderdi. Hazreti Osman Mekke'ye varınca Kureyş kafirleri onu geri bırakmadılar. Bunun üzerine Allah'ın sevgilisi sallallahu aleyhi ve sellem bir ağaç altına çekildiler ve bütün sahabileri yeni bir biate davet ettiler. Son nefesimize ve son damla kanımıza kadar çarpışmadan ayrılmayacağımıza söz veriyoruz. Herkes sırayla elini Allah Resulü'nün mübarek eline koydu. Sonra sağ elini sol ellerine götürüp, bu Osman'ın biatidir buyurdular. O zaman Hazreti Osman'ın şehit edildiği şeklinde bir haber gelmesi üzerine, onun intikamı alınmadan dönülmeyeceğine dair yemin edildi. Müşrikler, Allah Resulü'nün bu hareketlerini haber alınca, Hazreti Osman'ı bırakmak durumunda kaldılar. Hazreti Osman radıyallahu anh, Efendimizin yanına döndü ve anlaşma böylece yerine geldi. Ve dünyanın en acı olayını, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fani aleme veda edip, ilahi visale erişlerinde tüm yaşananlara şahit oldular. İlk önce Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ardından Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olmuştu. Hazreti Osman radıyallahu anh, kendinden önceki bu büyük halifeleri bütün gücüyle maddi manevi destekledi.
Nihayet Hazreti Ömer de bir suikaste uğrayınca sıra kendine geldi. Şura üyeleri kendisini halife seçtiler ve böylece Müslümanların emiri oldu. İslam ve iman yolunda bir nefes bile gevşetmeden azimle ilerledi. Hazreti Ömer'in tayin ettiği bütün memurları yerinde tuttu. Yine onun vasiyeti gereğince Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretlerini yeni bina edilen Küfe'ye tayin etti ve İslam ordularını kafirler üzerine uçurdu. Ahdini bozan Bizans İmparatoru, iman ordusunun müthiş tokadını yiyince perişan oldu. Bizans ordusunu İskenderiye kıyılarına kadar kovaladı, hepsini esir etti ya da denize döktü. Artık Hazreti Osman devrinin fetihleri üst üste devam ediyordu. Onun devrinin en büyük hadiselerinden biri de Kur'an-ı Kerim'in Sıddık-ı Ekber zamanında tertip edilen yazılı nüshasının çoğaltılması oldu. O gün bugün elde bulunan, yarın ve öbür günde bulunacak olan tek harfinden ve noktasından ayrılık kabul etmez yüce kitap, ebediyet çapında muhteşem bir hediyedir. Hicri yirmi dokuzuncu yılda çok hazin bir iş oldu. Peygamber halifesi Osman radıyallahu anh, Allah Resulü'nün mühür şeklindeki yüzüğünü bir kuyuya düşürdü ve yüzük bütün aramalara rağmen bulunamadı. Hazreti Osman'ın gözlerinden billur yaşlar aktı ve ıstırabı sonsuz oldu. Ve fitne rüzgarlarının esmeye başlaması bu olayın ardından hız kazandı. Hazreti Osman radıyallahu anh, Hicretin otuz beşinci yılında on bir sene halifelik ettikten sonra seksen iki yaşında asiler tarafından şehit edildi. Şöyle oldu. Mısır, Kufe ve Basra taraflarındaki asiler aralarında anlaşıp teşkilatlandılar. Hac bahanesiyle Medine istikametinde yola çıktılar. Gelip şehrin etrafına çadırlarını kurdular. Ne gariptir ki, adeta şehri basmaya gelen bir düşman ordusu manzarası, binlerce çadır, binlerce asker. Ne nasihat dinliyorlar ne de sulha yanaşıyorlar. Tek istekleri Hazreti Osman'ın radıyallahu anh hilafet makamını terk etmesi. İstekleri reddediliyor. Bu defa asiler çılgına dönüyor. Günlerden bir cuma ve müminlerin emiri Hazreti Osman hutbede. Yaptığı işleri tek tek sayıyor ve bundan sonra alacağı tedbirleri sıralıyor. O sırada korkunç bir gürültü. Sokaklardan nal sesleri geliyor. Herkes bir an için donup kalıyor.
Asiler her koldan Medine'ye hücum halinde. Avaz avaz bağırıyorlar. İntikam, intikam. Hazreti Osman radıyallahu anh evine dönüyor. Evin etrafını sarıyorlar bahtsızlar. Günlerce, haftayı geçkin süren o kuşatma. Susuz kalıyor. Dilini ıslatacak kadar bile su vermiyorlar insafsızlar. Allah Resulü'nün pak zevcelerinden Hazreti Ümmü Habibe su götürmek istiyor, onu bile hayasızca geri çeviriyorlar. Kimseyi dinlemiyorlar. İçeriye kimsenin girmesine ve içeriden birinin dışarıya çıkmasına müsaade etmiyorlar. Hazreti Ali radıyallahu anh'a bile kafa tutuyorlar. Abdullah bin Zübeyir ile Hazreti Ebu Hureyre halifeye başvuruyorlar. İzin ver ey müminlerin emiri, bu asileri askerle kıralım, dağıtalım hepsini. Hazreti Osman hayır diyor. Tek Müslüman kanının akmasına dahi rızam yoktur. Ve evinin penceresinden asilere nasihat ediyor. Ey insanlar! Peygamber mescidini ben genişlettim. Bana orada namaz kıldırmıyorsunuz. Kuyuları ben açtım, bana bir damla su vermiyorsunuz. Allah'tan korkun, Allah'tan. Allah hakkı için Medineliler bilir ki siz Allah Resulü'nün sözü üzerine melunsunuz. Hatayı sevapla imha ediniz. Kimse aldırmıyor. Sanki bağırlarına taş bağlamışlar ve vicdanlarını yitirmişler. Ne his var, ne insanlık namına bir şey. Hazreti Osman radıyallahu anh Zilhicce ayının on sekizinde, yani vefatının öncesindeki son cuma gecesinde bir rüya gördü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh bir arada. İnsanlığın tacı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Ya Osman, seni muhasara edip buraya mı kapattılar? Evet ey Allah'ın Resulü. Seni susuz mu bıraktılar? Evet ey Allah'ın Resulü. Efendimiz bir kase dolusu su uzatıyor, Hazreti Osman yanmış dudaklarıyla suyu yudumluyor. Allah Resulü buyuruyor ki, ya Osman, dilersen yarın iftarı bizimle yaparsın. İstersen yardımına gelip seni kurtarsınlar. Hazreti Osman radıyallahu anh sevinç içinde, mertebe-i şehadetle iftarı nezdenizde yapmak istiyorum. Yani ben sizi özledim, sizinle olmak istiyorum. Ve rüyada görüldüğü gibi bir cuma sabahı Hazreti Osman radıyallahu anh oruçlu, Kur'an okuyor yine.
Ani bir gürültü. Asiler duvardan atlamaya ve gürül gürül eve dolmaya başladı. Hale bakınız ki Hazreti Osman'ın evine ilk giren Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın küçük oğlu Muhammed. Bu nasıl bir tecelli? Cihanın peygamberlerden sonra en büyük, en iyi, en faziletli adamının oğlu. İstediği memuriyeti halifeden alamadığı için ona düşman olmuş. Rahlesine eğilmiş, Kur'an okuyan Hazreti Osman'ın üzerine atıldı. O masum efendiyi süt beyaz sakalından kavradı. Şimdi seni Muaviye, İbni Ebi Şerh ve İbni Amir kurtaramaz dedi. Hazreti Osman'ın mübarek yüzünde kahredici ve öldürücü bir tebessümle, "Ey evladım" dedi. "Baban senin bu halini görse ne kadar mahzun ve kederli olurdu." Böyle deyince başı öne düştü. Utancından halifenin yüzüne bakamadı ve hemen oradan uzaklaştı. Lakin asiler üst üste eve giriyor. Lanetlinin biri halifenin başına bir demir indirdi. Sedvan haini kılıcını Hazreti Osman'a sapladı. Halifenin hanımı koşa koşa efendisinin imdadına geldi ve kolunu kocasına siper etti. Naile Hatun'un parmakları da doğrandı. Amr bin Humuk isimli nasipsiz, müminler emirinin iman dolu göğsüne kılıcını sapladı. Hançerler peş peşe mübarek insanın vücuduna girip çıktı. Hazreti Osman radıyallahu anh bembeyaz gömleği kandan kıpkırmızı renge boyanmıştı. Kan damlaları o an açık duran Kur'an-ı Kerim'in üstüne tam şu mukaddes ayete damlamıştı. Allah sana kafidir. Naile Hatun feryadı koparıyor. Hazreti Osman'ın vücudunda bir sürü hançer. Şehit. Hem nasıl şehit. Cenazesi iki gün evinde kaldı. Sonra naaşını Baki mezarlığına gömdüler. Şu fani hayatı terk edip ebediyetlerin gerçekler sahasına eriyor. Hazreti Osman radıyallahu anh vefatından önce demişti ki, cehalet öyle bir binektir ki üzerine binen zelil olur. Onunla arkadaşlık yapan yolunu kaybeder. Sultanla dost olan aslan üzerine binen insan gibidir. İnsanlar ondan korkar ama o binmiş olduğu aslandan daha fazla korkar. Unutmayın, edep döküntüleri altın döküntülerinden daha hayırlıdır.
Meleklerin dahi haya ettiği bir sahabe radiyallahu anh. Allahu Teala derecesini âli eylesin. Cennette görüşebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.